Merhaba arkadaşlar, Gitar Teknikleri nokta com'a hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere sitemize daha önce hiç tanıtmadığımız ve bayram sonrasında tanıtmaya söz verdiğimiz markalardan bir tanesi olan Schecter'dan bir model tanıtacağım. Ee, şu an elimde tutmuş olduğum gitar Schecter'ın Omen altı modeli. İlgili firmanın internet sitesine girip fiyatları ucuzdan pahalıya doğru sıraladığım zaman karşıma çıkan ilk model bu oldu. Ee, ben de hemen o firmaya gidip e, ürünü aldım ve tanıtım için hazırladım. E, tabii bugün biraz aslında değişiklik yaptım. Çünkü e, ilk defa tanıtacağımız markaların genel olarak hep en pahalı modelleriyle başlardık. Fakat dediğim gibi bu sefer birazcık değişiklik yaptım. E, Omen altı modeline gelecek olursak arkadaşlar, e, gerçekten e, fiyatına göre e, güzel bir e, gitar olduğunu söyleyebilirim. Ağaç özellikleri olarak neler kullanmışlar? E, gövdemizde ıhlamur ağacı var, yani basswood dediğimiz. Yine e, sapımızda e, neck, neck dediğimiz yerde akça ağaç, e, yani maple dediğimiz ağaç kullanılmış. Fretboard yani klavyemizde gül ağacı kullanılmış, rosewood dediğimiz. E, bunlar genel olarak e, bu e, sınıfta kullanılan gitarların birçoğunda kullanılan ağaçlarla aynı. Onun haricinde e, bir volüm bir ton e, düğmemiz var. E, yine üç yollu e, switch'imiz mevcut. iki tane humbucker'ımız var. E, Schecter'ın Diamond Plus dediğimiz manyetikleri. Onun haricinde yine sabit bir köprümüz var. Tabi ayarlanabilir. Ben yine gerekli ayarları buradan yaptım. E, string through dediğimiz gövde yapısı var. Yani teller arkadan geliyor. Şuradan görmüş olduğunuz gibi ve tekrar e, buradan çıkarak e, akort burgularına ulaşıyor. Yine Schecter'ın kendi ürettiği akort burguları mevcut. Siyah aksam kullanılmış görmüş olduğunuz gibi ve mat bir e, boya var arkadaşlar gitarın üstünde. Cilasız yapmışlar. E, her zaman demişimdir, benim mat ürünlere karşı birazcık daha ayrı bir ilgim var. E, şurasında e, buradaki görmüş olduğunuz gibi tabi manyetiklerin olduğu kapak, burada kablolar vesaire var. Eğer hiç bilmiyorsanız ve hiç açmadıysanız burayı e, kurcalamamanızı tavsiye ederim. Çünkü bunlar lehimdir, kabloları ve manyetiklerin volüm potansiyelinin çalışmasını sağlar. E, buradaki kapak üstünde bir tane etiket var. E, Black Tuş dediğimiz Graphtec'in eşiği kullanılmış. E, yine görmüş olduğunuz gibi üst eşikte Graphtec eşik var. Gerçekten bu da önemli ayrıntılar arasında. Yine e, klavyemiz yirmi dört perdeden oluşuyor. Gerçekten güzel. E, tabii bana soruyorsunuz solo için hangi gitar uygun, hangi gitar uygun değil. Ben aslında gitarları böyle değerlendirmiyorum. Birazcık kullanım alanına bağlı. yirmi dört perdede bize ekstradan ne veriyor? E, iki tane nota veriyor arkadaşlar. yirmi ikinci perdede Re'de biterken Re diyez ve Mi notalarını burada da kullanabiliyorsunuz. Bu da size ekstra e, bir e, ton sağlıyor, e, kullanım sağlıyor. Bu açıdan değerlendirdiğiniz zaman her gitarı solo ve her gitarı e, ritim için kullanabilirsiniz. Örnek Slash yirmi iki perde bir Les Paul kullanıyor biliyorsunuz. E, bu da e, ama e, hem ritimde çalıyor hem soloda kullanıyor. E, bu da e, bir e, örnek teşkil edebilir. Onun haricinde e, fretlerimiz jumbo fretler. E, gerçekten de güzel. E, pırıl pırıl bir gitar olduğunu söyleyebilirim. Siyah aksamlar mat gövdeye oldukça güzel yakışmış. E, yine bolt-on gövde yapısı var ve farklı bir e, burada sistem uygulamışlar. Yani görsel olarak e, tam size izah edemeyeceğim şekilde. Güzel e, Schecter'ın kapağı e, var. Yine Schecter logolu bir kapak var. Endonezya üretimi olduğunu söyleyebilirim.
Bu arada sapında da cila yok arkadaşlar. Onu da size söylemek istiyorum. İsterseniz şimdi clean tonlarıyla devam edelim. Yine Marshall G V M elli ile sizlere bu e, sound'u aktaracağım. Ayarlarımızın e, hepsi flat, yani on iki yönünde. E, yine Evolution altı yüz altı Sennheiser'ın e, mikrofonuyla sizlere bu kaydı aktaracağım. İsterseniz şimdi başlayalım. Clean tonlarıyla devam edelim. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak ortaya. Evet arkadaşlar, genel olarak clean tonları böyleydi. Ee, tabii humbucker olduğundan birazcık daha yüksek ve sert e, çıkışı var arkadaşlar manyetiklerin. Yani clean tonlarında yumuşak dokunuşlarınızda evet o clean tonu alabiliyorsunuz amfiden gelen. Fakat biraz daha hızlı vurduğunuzda e, ki amfi yeşil kanalda olmasına rağmen hemen crunch e, tonuna doğru birazcık hareketleniyor. Yani e, yüksek ve e, sert dediğim gibi çıkışları oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. E, tabii e, Schecter markası sizde belki e, böyle sert tonlar yapmanızı e, uyandıracak bir e, marka olabilir. Fakat benim için öyle değil. Aslında e, yumuşak ve e, tabii e, distortion'a geçtiğimiz zaman göreceksiniz. Önce overdrive, yani turuncu kanalda, sonra kırmızı kanalda e, çaldığımız zaman siz de e, bu farkı göreceksiniz. Değişik e, şekillerde de kullanabilirsiniz. İlla aldığınız zaman e, çok sert distortion tonlarında bir e, heavy metal veya daha sert karakterli bir e, tarz yapmanıza gerek yok. Bu tamamen sizin e, kendi e, çalmanıza ve zevkinize bağlı. Ben de onunla ilgili size biraz örnekler vereceğim. Çok fazla e, metal tonlarında çalmayacağım. Daha doğrusu stil olarak biraz daha farklı, böyle biraz daha hard rock tadında bir şeyler çalacağım size. İsterseniz şimdi distortion tonlarına geçelim. Önce turuncu kanalda overdrive, sonra kırmızı kanalda e, distortion tonlarında devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, bu dinlemiş olduğunuz tonlar e, Marshall G V M ellinin turuncu kanalından geliyordu. Overdrive tonlarıydı. E, oldukça başarılı ve e, sağlam bir e, karakter olduğunu söyleyebilirim. E, bunu niye söylüyorum? Çünkü bir kere sesler birbirine karışmıyor ve çok net, özellikle power akor bastığınızda e, bütün telleri tek tek duyabiliyorsunuz. E, bu da benim mesela bir gitar alırken aradığım özelliklerden bir tanesi. Tabii bu biraz kaliteli gitarlarda oluyor. Bir de e, iyi markalarda e, oluyor. Genellikle hani no name ürünler almayın diyoruz ya, işte bunlar o tür gitarlarda olmuyor. Ne olursa olsun bir markayı tercih etmek her zaman daha avantajlıdır. E, isterseniz şimdi e, distortion tonlarına geçelim. Bakalım bizi nasıl bir sonuç bekliyor.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Schecter'ın Omen altı modelini anlatmaya çalıştım. Umarım siz de fikir sahibi olmuşsunuzdur. Farklı tarzlarda gitar çalmaya çalıştım. Siz de en azından farklı tarzlarda nasıl bir ton reaksiyonu verdiğini görmenizi istedim. Yine overdrive ve distortion seçenekleriyle size özellikle distortion tonlarında anlatmaya çalıştım, drive tonlarında. Çalmasının çok keyifli ve rahat bir gitar olduğunu söyleyebilirim. Ayarlandıktan sonra gerçekten akort problemi çok az yaşıyorsunuz. Ki standart akort burguları olmalarına rağmen, ama söylüyorum size bunu arkadaşlar, bu gitarlar ayarlara ihtiyaç duyuyor. Eğer gitarınız ayarsızsa, sap ayarı bozuksa, entonasyon ayarı bozuksa sürekli akort kaçırır. Bunun önüne geçemezsiniz. Bu da e, gitara karşı sizin e, biraz sevginizi ve e, elektriğinizi azaltır. E, bunun önüne geçmek için lütfen gitarlarınızı ayarlatın, e, sorun soruşturun. İstanbul'daki ustalara gönderin gitarlarınızı. Evet, belki birazcık masraf ama bunlar bir kere katlanacağınız masraflar. E, ondan sonra gitarlarınız daha sağlıklı ve güzel olacak. Siz de daha çok keyif alacaksınız. Bunu size söylemek istiyorum. E, gitarla ilgili ekstra sormak istediklerinizi info et gitar teknikleri nokta com adresine mail atabilir. Sitemizden bize yorum olarak yazabilir veya Facebook'tan e, sayfamızdan bize ulaştırabilirsiniz. E, umarım siz de fikir sahibi olmuşsunuzdur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.